üç, iki, bir. Taş, kağıt, makas.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Can Dündar, yanımda küçük kafalı Sıla ve Yaren Alaca var. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben bir tane video çektim ve numaramı dağıttım Sıla sayesinde. Sıla bana böyle bir şey yaptırdı. Ama o videoya yeterli like geldi ve devran döndü. Ben bugün Sıloş'un numarasını yayacaktım. Story'den paylaşacaktım. Ama arkadaşlar Yaren'i de yakaladım. Dedim ki ikisi bir arada paket olsun. Ben ikisinin de numarasını vereyim. Eğlencemiz ikiye katlansın dedim.
Benimle beraber Yaren de yanıyor yani.
Evet, bugün birlikte yanıyoruz aşkım.
Evet.
Evet.
Hazır mısın?
Videoya başlamadan önce arkadaşlar eğer bu tarzda videonun gelmesini istiyorsanız şu anda like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü iki bin yirmi üç Aralık otuzda en yakın yükseklikten atlarım iki milyon olamazsam.
En yakın derken?
Evet.
Mesela?
Nasıl ya?
O an en yakınımda neresi yüksekse.
<laughs> Yani sizinkiler yayıldı.
Evet. Çoktan her şey hazır da siz Sıla'nkini hiç vermedik daha.
Ben nasıl vermediniz ha?
Bir tek benimkisini verdim. Ağzıma sıçtılar. Ama çok da iyi telefon konuşmalarıydı bu arada. İzlemediyseniz arkadaşlar şurada çıktı, şunu izleyebilirsiniz. O taraf. Ha. Bu taraf. Ve arkadaşlar şimdi ben numaranızı yayacağım ya.
Hı.
Ee?
Story atacağım ya.
Ha.
Siz de kendi story'nizde kendiniz çekip arkadaşlar bu benim numaram yazıp paylaşacaksınız. Sadece ben yaymıyorum yani.
Ha, kendi numaramı kendim yayacağım bir de üstüne yetmiyormuş gibi.
Double. Evet, evet, evet.
Hazırım.
İlk seninkisi geliyor yarın.
Tamam.
Of çok heyecanlı ya.
Ben de çok heyecanlıyım.
Ben çok heyecanlandım.
Arkadaşlar şu anda şuraya bıraktığım numara şu hanımefendinin, arayıp inanılmaz rahatsız edebilirsiniz.
Bekliyorum arkadaşlar.
Telefonu havaya uçurabilirsiniz. Ben hazırım, kamera açık, her şey. Sizi, herkes sizi bekliyor şu anda. Herkes sizi bekliyor. Hazır mısın? Telefonundaki son özgür dakikalarım bunlar. Birazdan o telefon yemin ederim ki havaya uçacak.
Ya bak beni korkutma.
Telefonu dokunamayacaksın.
Bak.
Ve sıcaktan patlayacak falan o derece.
Evet gerçekten bunlar. Hepsi gerçek.
Çünkü sürekli akacak.
Ben...
Bozulursa yenisini alıyormuşsun. Öyle duydum.
Ben de öyle duydum.
<laughs> Haha çak.
O zaman yüz bin like'a Yiğit'in telefon numarasını atarız. <laughs>
<laughs> Her şey bu adama sekiyor ya. Ben atıyorum story'yi.
Sırada Yiğit Özçelik. Hadi bakalım.
Geliyor. Attım.
Etiketledin mi Yaren'i?
At.
Etiketledim. Yarınınkinin böyle zevki bittiğinde, tam böyle zevkin bittiğinde bir de on ikini vuracağım üstüne. Mis gibi eğlencenin eğlencesi.
Zevk aldığı şeylere bak ya.
Aha.
Düştü.
Evet işte.
Çabuk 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 çabuk.
Tamam şimdi şöyle yapıp bekledim yani. Al Yaren. Hayatında bu kadar ilgi göstermemiştir hiçbir sevgilin sana. Al. Al her yerden. Telefon yağıyor anasını satayım.
İnanmıyorum.
Woo!
Bu ne?
Asla bitmez.
Çok iyi, ben bunu izlerim sabahtan akşama kadar.
İnanamıyorum, bu ne? Ahmet ne yaptın?
Bu içeriği nereden buldun ya?
<laughs>
Alo.
Alo, merhaba.
Merhaba diyor, kapatıyor, diğerini açıyor bu da. Bu da manyak.
Hepsini kabul ediyorsun.
Psikodelik.
Hepsini kabul etme.
Ne haber?
<laughs>
Selam.
Senden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii ki de isteyebilirsin güzellik.
Ya rahatsız olmazsan seninle görüşebilir miyiz Instagram'dan?
Tabii ki de izlersen konuşuruz bebeğim.
Gelin Ahmet yazarsan seninle konuşacakmış. <laughs>
Evet bu arada.
D M'den gelin Ahmet yazıyorsun. <laughs> Yaren seninle konuşuyor.
Yeter lan! De.
Bu arada benim sonra doğum günüm.
Doğum günü şimdiden kutlu
Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun.
olsun.
Nasıl bir his, birazcık bir yorumla istersen sen.
Ahmet yani nasıl bir his? Sanki köydeyim. Susuz kalmışım. Suyum bitmiş.
Hiç böyle bir şey beklemiyordum bu arada.
Dereye giderken köpek kovalamış gibi bir his.
Ben de.
Yani güzel bir bakış açısı betimleme değil mi?
Evet o hissiyatı yaşıyorum şu an. Telefonuma giriş yapamıyorum.
Oh my godness.
<laughs> Mikrofonu kırdım.
<laughs> Yiğit bizi dövecek.
Yiğit Yaren'e yazdı. Şaka şaka.
<laughs>
Tamam taktım be, sinirlenme be. <laughs> Hey girl.
Küfür yok, küfür yok.
Lan küfretmeyin, küfretmeyin.
Küfür yok, küfür yok.
Kızım sakin olun, bir de hastane masraflarınızla uğraşmayalım ya. Sizi öpüyoruz. Var mı bir isteğiniz?
Ablayı gösterin.
Ben birazdan story'imden Sıla'nın numarasını da dağıtacağım. Siz rahat olun.
Abi ne olur, ne olur.
Sütten.
Ararsınız beni.
Sıla ablayı gösterin.
Gözükmüyorum ki. Dondu çünkü telefon.
Sizi öpüyoruz. Var mı bir isteğiniz?
Yok teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Yok.
Telefonu kapatmak için uçuş moduna basıyorum.
Evet, açmaz.
Allah!
Selamlar. Ne haber?
İyiyiz Yaren abla, sen nasılsın?
İyiyiz, biz de YouTube videosu çekmeye çalışıyoruz.
Yaren abla sizi çok seviyorum.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Evet. Ya.
Sormak istediğiniz bir şey var mı bize?
Biz sizi çok seviyoruz. Sadece bunu söyleyeceğiz.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Sıla ablayı da.
İyi ki varsınız arkadaşlar.
Bye bye.
Hi.
Selam.
Merhaba.
Ne haber?
Nasılsın? Biz deyiz.
İyi.
Biz de iyiyiz.
Ya sen ne kadar tatlısın.
Teşekkür ederim. Siz de çok güzelsiniz.
Teşekkür ederiz. Sormak istediğin bir şey var mı bize?
Sizi çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz.
Biz de seni çok seviyoruz.
Bir tane kötü niyetli biri aramaz mı ya?
<laughs>
Bu, ay bu sürekli arıyor.
Hmm.
Sesli arıyor.
Alo. Niye kapattın o zaman be? Çünkü konuşmayacaksan.
Peki o nasıl bir açılış? Alo.
Ben şey operatör.
<laughs> Alo.
Alo.
Ahmet'in de.
Merhaba.
<laughs>
Selam. Ne haber?
Abla sizi çok seviyorum.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Allah çarpsın ki bizde.
Ahmet abi kralsın.
Sen daha büyük kralsın. Lay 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 lay.
La la la. Kral Ahmet.
Olur, olur.
Kral
Abi.
G.
<laughs> Var mı bir isteğiniz?
Sizi seviyoruz abi.
Biz de sizi seviyoruz.
Kariyerinizi
Kendinize çok iyi bakın.
Antalya'yı bekleriz sizi.
Sen bir konum at bu telefona, belki uğrarım.
<laughs> Selam.
Tamam. Merhaba.
Ne haber?
Çok iyi.
Ay, ben de çok iyiyim.
Allah!
Çok mutluyum.
Ay yerim senin güzellik. Adın ne?
Ömür.
Ömür, memnun oldum. Sormak istediğin bir şey var mı bize?
Sizleri çok seviyorum.
Ömür, Ömür.
Bir şey sorabilir miyim acaba? İsmini tam duyamadım. Ömür.
Ömür.
İsmin kadar ömrün olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak Ömürcüğüm.
Alo.
Allah geldi. Önemli bir gelenek Yaren.
Ne oldu?
Bu önemli bir gelenek. Bu videonun yorumlarında çok yaşa Ahmet yazanların bütün yorumlarını yiyip beğenmezse bu sefer.
Ben mi?
Evet.
<laughs> Yaren beğensin ya.
Ama Sıla beğensin ya.
Yaren beğensin.
Hiç beğenmedi.
Tamam doğru, sen hiç beğenmedin.
Ben niye sürekli bir şeylere kurban ediliyorum?
Şimdi bak bir dakika, ben sana anlatacağım. Sakin ol. Ben şimdi hapşırdım ya.
Hiç korkmana gerek yok.
Bu videonun yorumlarına çok yaşa Ahmet yazanların bütün yorumlarını beğenmek zorundasın.
Beğenmezsen
Beğenemezsen beş bin çok oldu, biz bin verdik.
beş bin lira.
Beğenmezsen bana bin lira yollarsın. Yollamazsan rezil edici bir şey yaparsın.
yirmi dört saat boyunca.
Anlaştık mı?
Sen peki bunları yapamayacağım mı sanıyorsun?
Hayatta yapamazsın. Sen kimin ne kadar yorum atacağı hakkında gerçekten gerçekten fikri yok bu arada, yemin ederim.
Evet, fikri yok.
Tamam, girdik mi iddiaya?
Girdik tabii ki de.
Tamam, kanalın geleneği de tamamlandı.
Aklını alacağım senin, haberin yok.
Geçmiş olsun Yaren.
Devam. Şimdi bu arama, bu telefonu son kez açıyorum ve artık yeter. Buradan zevkimi aldım birazcık Yaren'in yorulması.
Dursana ya.
Bir devam etseydik Yaren'den.
Tamam.
Bana hiç girmeyin bence.
Yok.
Ya değil mi ya? Kızı da yakma ya.
Evet. Evet.
Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum.
Sabaha kadar bayılmak istiyorum.
Caddelerde dolaşıp dağılmak istiyorum. Müsaadenle bu gece.
Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum.
Edit. Oğlum sakin sakin, dolunay yok mu?
Merhaba.
Ne haber?
Merhaba. Merhaba diyor yalnız, bir yabancı olabilir.
İran'dan arıyorum.
Oo, selamlar
Oo!
Yejema, yejema.
Türkiye'den. O ne demek?
Arkadaşlar demek değil mi? Yejema ne demekti ya kız?
Foto çekebilir miyiz lütfen?
Tabii ki de.
Of course, of course girl.
Görünce ben.
Selam. Şimdi bana geldi bu telefon. Ne haber?
İyi. Sizden ne haber?
Biz de iyi, sizi gördük, çok daha iyi olduk. Sormak istediğiniz bir şeyler var mı bize?
Sadece sizi çok seviyoruz.
Ya biz de size.
Biz de sizi çok seviyoruz, çok öpüyoruz. Kendine iyi bak güzellik. Bu işi.
Şimdi Yaren sen bu acıyı tattın ama artık senin için kötü taraf bitti. Artık kötü taraf buraya gelecek.
Evet.
Şarjın kaç kalmış? altmış altı mıydı?
Aa, iyi gitmiş.
yüzde yirmi üç yemişiz. İyiymiş.
Demek ki senin telefonun çökmüş.
O zaman bu video on beş bin yorum gelirse yarın alacağım, telefon ediyorum.
Sen alıyordun bu arada.
Ha.
Videonun sahibi sensin.
Ne?
İkimize de sen alıyorsun. Aa, videonun başında konuştuk bunu.
Evet ve seksen üç bin lira mı ne olmuş galiba?
Şurada oturan İrem mi?
Galiba evet, öyle bir zam da olmuş Ahoş.
Şurada oturan İrem mi?
Haberin olsun.
Ben telefon mu alıyorum dedim.
Dedin artık.
Evet.
Bu video o zaman yüz bin yorum gelirse öyle bedava olmaz ha.
<laughs> Oha!
Ne bek?
Eee ne sandın?
Ne istiyorsun?
Gelir gelir! yüz bin yorum gelir.
Gelir mi diyorsun?
Vallahi de gelir.
Arkadaşlar.
Hadi hadi yüz bin yorum gelsin.
Bir durum.
İki tane telefon oluyor abim.
Üç tane ben de buradayım.
<laughs> Yaparsınız, çok inanıyorum yemin. Ben de yorumlara geliyorum. yüz yoruma benden.
Yorumları beğeniyorum.
Allah'ıma gelecek.
Yetmiyor, ben de Yorum yapıyorum.
Evet.
Sloş'la birlikte chat Sloş.
Yiğit sen de geliyorsun.
Bak bir şey söyleyeceğim ama çok kısa bir şey söyleyeceğim. Bu yüz bin yorum gelir. Ondan sonra ben bir gün şarkı falan çıkarmayı düşünüyorum ya.
Ha.
Oraya on bin yorumda falan kalırsa kan çıkar bak. O yorumdakiler hepsi bu.
Onunla bir milyon yorum yaparız herhalde.
Heh tamam.
Ama sen telefonu alacaksın.
Baba bana telefon girdi ya.
Yüz bin yorum
Ben tanıyorum ya.
Telefon alacaksın.
geliyor şu an.
Alacaksın.
Alacak.
Neyse şimdi yarın yüz bin çok yaşa Ahmet'i beğenemese oradan bin lira alsam.
Yo.
Arkadaşlar yüz bin yorum gelirse Yaren ve Sıla'ya, iki yüz bin yorum gelirse iki telefon takipçilere.
Evet.
Bunlara yok.
Oo.
Arkadaşlar bu arada siz bu videoyu izlerken ben artık ikinci kanalıma video yüklemiş bulunmaktayım. İkinci kanalımdaki videoyu izleyebilirsiniz. Yoksa bile bir hafta içinde yüzde yüz geliyor. Şu anda şurada ikinci kanalım çıktı. Tıklayıp izleyip abone olmayı unutmayın. Çünkü artık orada da haftada iki tane video gelecek. Haberiniz olsun. Şimdi Sıla'nın telefon numarasını yayacağım. Zevkle. Arkadaşlar bitti mi? Hayır. Şimdi de buraya bıraktığım numara şu güzel hanımefendinin. Sıla'nın numarasını da buraya bırakıyorum. Sıla'yı iki katı rahatsız edin anasını satayım.
Hayır ya.
Ben zevkten öleyim. Bıraktım burada.
Hayır.
Allah'ım ya Yiğit, böyle bir şey yapıp bunun bana yapılmaması ne kadar güzel bir şey ya.
Sen de yapmıştın.
Bir de Mert'e yapalım Allah için ya.
Gel geliyor, dur da atmadık ya.
Bir de Mert'e yapalım bir ara. Ama Mert'e ne yapalım biliyor musun? Ofise başka video için çağıralım Mert'i kanka.
Allah.
Buralarda takılırken gizli kameralarımızı kuralım ofise.
Telefonu.
Ben atayım story'yi. Mert zaten göremez.
Merhaba.
Merhaba. Lan bir dakika, biz seninle konuştuk yarın de.
Selam.
Değil mi?
Konuştuk mu? Aa, arkada biz varız.
Hayır konuşmadık. Ne?
Aa.
Evet.
Aa! <laughs>
Aa, çok iyi.
Ay çok iyi.
Oha!
Nasıl olacak?
Nasıl acayip.
Ne yapıyorsun?
Nasılsın?
İyi Ahmet abi sen?
Ben de iyiyim. Kızım o arkadaki fotoğraflar ne?
Attım sizi oraya bak.
Çok
Ya sen
Aa,
tatlı.
bir tanesin bir tane.
teşekkür ederiz. İyi öpüyoruz o zaman seni.
Görüşürüz.
Kendine çok iyi bak.
Bay bay.
Sizi çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz. Oha ya.
Ya nasıl denk
Çok tatlı.
Arka duvara Sıla'yla benim fotomu asmış Yiğit.
geldi?
Valla.
Alo.
Allah! Aşkın olayım.
Abla merhaba.
Söyleme.
Merhaba.
Abla öncelikle sizi çok seviyoruz.
Biz de sizi.
Biz de sizi çok... Ay diyor.
Ahmet abi.
Efendim abicim.
Abi seni çok seviyorum.
Ben ben seni yemin ederim senin beni seninden daha çok seviyorum. Hadi bakalım. Oha! Gitti ya.
Gitti telefon.
Ben o kankimle birazcık muhabbet etmek istiyordum ya.
Basamıyorum. Dur, çok çalıyor şu an telefonum.
Uçuşa bir almamız lazım. Umarım. Abla inanmıyorum. Aa! Seni çok seviyorum abla. Beni görürsen Beril der misin?
Beril.
Hello Beril.
Seni seviyoruz Beril.
Niye kızdın ya?
Birisi şey yazmış. Abla aç, abla. Ondan sonra şey yazmış.
Hemen de telefonu kapat koyayım.
<laughs> Direkt yaz.
Niye kızıyorsun ya?
Hem vermiyoruz hem de uçak modunu. Sinirlendim ama neyse sizi seviyorum. Biz de sizi seviyoruz ama yani
Telefonu kullanamıyoruz yani.
Açamıyoruz ki.
yakalayabilmek için telefon kendine gelsin diye arkadaşlar.
Olmuyor ki.
Hello!
Selam.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
İyi biz deyiz. Sağ ol sorduğun için.
<laughs> Sağ ol.
Abla.
Efendim?
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Neler yapıyorsun?
Öyle oturuyorum.
İyi, ben de oturuyorum. Videodasın şu an.
Öpüyorum sizi.
Biz de seni yapıyoruz.
Biz de seni öpüyoruz. Kendine çok iyi bak.
Seni açtılar.
Aa, aa hiç umurumda. <laughs> Gözünü de yaptı.
Ana bir daha mı denk geldik?
Kapattı.
Evet.
Ama o niye biz öyle göz devirdi? Bir dakika, bir hesaplaşma var.
Böyle baktı.
Hiç umurunda olmadık ya.
Bombastic side eye.
Kim?
En sağdaki.
Telefonla uğraşıyordum yemin ederim.
Sanki düşmanını görmüşsün gibi göz devirdin, üzdün. Kalbim kırık bir adamım artık, kalbim kırık.
Bak bak. Ben yedi yirmi dört sizi izliyorum.
Yemin et.
Oo.
<laughs>
Sen göz değil benim kafama tır bile devirebilirsin. Hiç sorun değil.
Bitti.
Kendinize iyi bakın.
Bak kaslarını gösteriyor, gördün mü?
Sık lan. Kaslarını sık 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 sık.
Bas.
Sık.
Bak! <laughs> Kanat göster.
Sadece çok seviyoruz. Annem de dahil bizle beraber sizi izliyor.
Aa, teşekkür ederim.
Vallahi çok teşekkür ederiz. Ar- arkadakine dikkat edin ama çok tehlikeli bir çocuk.
O zaten ee, gerçekten felaket bir şey. Ahmet abi Sıla ablayı niye göstermiyorsunuz?
Değil mi?
Oğlum kap...
Telefon benim kendi kendine konuşuyor çocuk.
Oğlum ne yapayım, muhabbet sardı ya. Muhabbet sarınca unuttum.
Ulaşmaya çalışıyoruz. Kaç defa aradım biliyor musunuz?
Tamam ben Sıla'ya veriyorum, özür dilerim, bay bay.
Size küstü şu anda.
Aa, yapma ama ya lütfen küsme.
Küstü artık, çok geç.
Ayrı ayrı hepinizi öpüyorum.
Biz de sizi öpüyoruz.
Biz de sizi.
Bak arkadakinin adı ne?
Kendinize iyi bakın.
Muhammed mi?
Evet.
Muhammed Ali'yi biliyor musun? Yemin ederim benziyor. O da gölge dövüşü yapıyor.
<laughs> Bu felaketti.
İyi hadi kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Size kendinize iyi bakın.
Hello.
Selam.
Merhaba abla.
Merhaba.
Ne haber?
Yaren abla merhaba.
Merhaba canım.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
İyiyiz.
Efendim.
Boşuna
Tabii ki çek hemen.
gibi bir şeyler. Kendine çok iyi bak kız.
Ben de Ahmet abi.
Hadi bakalım.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Evdekilere mukayyet ol.
Telefonun başında.
Çaresiz bekliyorum.
Bekliyorum. Çalmayacak biliyorum.
Oğlum o Jennifer Lopez, o bizden değil ya. Baba merhaba.
Ahmet.
Efendim nasılsın?
Amin.
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Nerelisin? Çok merak ettim.
Evet.
Ben <laughs> Bulgaristanlıyım, biraz aksanım.
Ha, teşekkür.
O zaman e, YouTube'a özel bir şey söyle, hatıra kalsın kanalda.
Yaren Alaca'ya ve Ahmet Can Dündar'a ve Sıla Dündar'a abone olmak arkadaşlar.
Bir tanesin.
Evet.
Kendine çok iyi bak kanka, görüşürüz.
Bay bay. <laughs> Görüşmek üzere.
Üstüne de bir şeyler giy oğlum, kadınlar var ha. Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
Nasılsın?
İyiyim, sizden ne haber? Hiç şey cevap vereceğinizi düşünmüyordum.
Öyle bir anda.
Çok zor denk geldim.
Ya ummadık başlayarak.
Bir anda tak diye.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ben iyiyim. Çok güzel gör- görünüyorsunuz.
Aa, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sen görünmüyorsun ama eminim sen bizden güzelsindir.
Evet.
Oh
Çok güzelsin.
Huu!
maşallah.
Buraya güzellik, kör olacağım.
Size daha güzel birisini göstereceğim.
<laughs>
Harika gidiyorsunuz.
Aa, teşekkür ederiz. Öpüyoruz o zaman seni.
Kendine çok iyi bak.
Fransa'dan selamlar.
Görüşmek üzere.
Merhaba.
Hello.
Merhaba.
Hello girl, I am from England.
Ay çok heyecanlıyım.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Gruptayım. Yaren'in şeylerindeyim.
Hmm.
Hiç kimse susmuyor.
Hmm.
Herkes beni söyler misin, beni söyler misin diyor.
<laughs>
O zaman herkese selam gönderelim buradan.
Aynen.
Öpüyoruz seni.
Görüşürüz.
Bay bay.
Merhaba.
Aa yine.
Merhaba.
Merhaba, biz seninle konuştuk kız.
Evet.
Evet.
Nasıl bir daha yaptın?
Çok güzelsiniz.
Siz de.
Sizi çok seviyoruz.
Biz de sizi.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Abla gerçekte daha güzel görünüyorsunuz.
Siz de öyle. Umarım sizi de görürüz bir gün. O güzel yanaklarınızdan öperiz.
İnşallah, inşallah.
<laughs>
<laughs> Öpüyoruz sizi.
Bir tanesiniz.
Görüşmek üzere.
Biz de. Bye bye.
Bay bay.
Hatta Ahmet Can diyor ki.
Hop buradayım bir anda Ahmetcan, arkamdan konuşuyormuşsunuz.
Sıla abla.
Efendim.
Video mu?
Evet, YouTube'dasın. Hadi öpüyoruz sizi.
Ahmet abi.
Ee, Murat.
Abi.
Ne haber abim?
Abi bir şey diyeceğim ya.
Efendim abim.
Ben sizi çok seviyorum ya.
Vallahi biz de.
Biz de seni çok seviyoruz Murat.
Ya benim ismim Berke.
Aa.
Sen, sen ayıp değil mi? Sen Berke'ye niye Murat diyorsun ya? Ne? Ben öyle bir şey demedim.
Sen dedin.
Berke kanki bunları sen boş ver ya. Gel bize erkek erkeğe takılalım.
Biz görüştük mü seninle?
Efendim.
Ee, abimin sana bir mesajı var.
Abinin mi?
Akıt gelsin.
Evet benim abim diyor ki Ahmetcan abin videoda benim ismimi söylesin diyor.
Heh.
Adı ne abinin?
Enes.
Enes Batur.
Hileyi buldum.
Kapanın. Bitti. Hem adamın hem de kankimin adını söyledim. Bitti. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla bu tarzda videoların devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu sefer şöyle bir kavisli yapayım. Sen de gel şöyle bir dakika. Arkadaşlar eğer yüz bin yorum yapmaya karar verirseniz iki yüze tamamlayın ki bunların ikisi kazanmasın. Bunlar alır. Ben size yollayayım telefon. Bence gayet makul.
Olur, iki yüz bin yapın, size gönderin.
Kendinize çok iyi bakın. Bu videonun aynısından Mert'e de çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Telefonu.
Bay bay.
Kullanılmıyor.
Benimki de kullanılmıyor.
Telefonu.
Allah'ın işi. Sen gel Yıldırım çak.
Allah Allah.
Bak sen ya.
Sen bir gel bakayım. Bir gel bir gel.
Yok ben bir yere gitmiyorum. Kendinize iyi bakın.
Sen bir gel bir gel.
Arkadaşlar görüşürüz.
Sen bir gel bir gel.
Bay bay.
Gel buraya bir.
İkinci kanalıma tıklamayı unutmayın. Vallahi yeni video yükledim.
Sen bir gel. Gel ne?